İhtiyaçlar sizde, teknolojileri MediaMarkt'ta. Akıllı telefonlardan küçük ev aletlerine, tabletlerden kişisel bakım ürünlerine, televizyonlardan dizüstü bilgisayarlara binlerce teknolojik ürün MediaMarkt'ta. MediaMarkt.
Misli'nin tüyoları öyle çok sevildi ki canlandı. Şimdi canlı bahis tüyolarıyla maçın her anında kazanmaya daha yakınsın. Türkiye'de sadece Misli'de olan canlı bahis tüyolarıyla kazanmanın keyfini Misli ile yaşa.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sunar.
Migros Hemen'in sunduğu Fenerbahçe Hatayspor maç önü programından herkese merhaba. Maç sayısı olarak olmasa da aslında ligin ikinci devresi başlıyor gibi düşünebiliriz. Biz de Hatayspor maçını konuşmak üzere sevgili Umut Öztürk'le beraberiz. Kanalımızın Beşiktaş yüzü diyebiliriz kendisine. Umut, hoş geldin.
Hoş bulduk Oğulcan. Nasılsın?
İyi.
Keyifler nasıl?
Çok sağ ol. Lige dönüyoruz. Keyifli hissediyoruz ama lig başladıktan sonra keyifsizleşiyoruz ligimizin <laughs> kalitesinden ötürü. Bakacağız. Bir hatırlatmamız var, onu yapalım, ardından ilk sorunu alayım. Maç izlemek keyif işidir. Kuru yemişi, cipsi, içeceği, bu işi çok iyi bilen Migros'ta sizlere özel ilk siparişinizde tam 100 lira indirimi hesabınıza tanımlıyor. Siz maç keyfinizi hiç bölmeyin, hemen uygulamadan siparişinizi verin. Hem de market fiyatlarıyla aynı dakikalar içerisinde de kapınızda. Türkiye'nin en sevilen online marketi olan Migros hemen Migros uygulamasına diyelim. Sizlere iyi alışverişler. Biz de Fenerbahçe Hatayspor maçını konuşmaya başlayalım.
Fenerbahçe'nin genel lig performansı üzerine bir soru sorarak başlamak isterim. Şimdi Süper Lig'deki takımları derecelendirirsek Hatayspor herhalde en iyi ihtimalle C sınıfına dahil bir takım. Ve Fenerbahçe bu sezon genel olarak C sınıfındaki takımlara karşı pek problem yaşamıyor. Genellikle kafaya oynayan ilk 5'teki takımlara karşı zorlanıyor. Hem skor hem de oyun anlamında. Fenerbahçe'nin bu takımlara karşı problem yaşamamasının sebebi sence Mourinho'nun A planının bu takımlara karşı çözücü bir etkisi olması mı? Yoksa aradaki devasa kadro kalitesi farkı mı? Bunu merak ediyorum cidden.
Çok güzel bir soru. Bence devasa kalite farkından kaynaklı bir durum. Ne gariptir ki Jose Mourinho'nun oyununun normal şartlarda daha zor rakipleri çözmesi gerekiyor. Bu tarz takımları değil. Hatta ben dediğini bir el arttırayım. Geçen Reels'ta hatta böyle bir şey çektik 2024 değerlendirmesinde. Hatayspor bence ligin açık ara en kötü takımı. Adana Demirspor dahil bu arada ki zaten son maçta 3-1 yendi Hatay'ı. Hiçbir şey oynamıyor gerçekten Hatay. Özhan Hoca bence iyi bir giriş yapmıştı lige. Ne hikmetse gönderler. Rıza Çalımbay geldi. Rıza Çalımbay daha da beter etti her şeyi ve Hatayspor'u gerçekten dibe sürükledi. Sorunun ana öznesine gelecek olursak da Fenerbahçe'nin oyuncu kalitesinin zaten bu tarz maçlarda hiçbir şekilde zorlanmaması gerekiyor. Bir bakıma teknik adamın kenardan dahi bir şey demesine gerek kalmaması gerekiyor. Bu sebeple özellikle Hatay'ın bu maça 4 tane sarı kart cezasıyla geldiğini düşünürsen, eğer ki bunlar ilk 11'in en önemli oyuncuları, mesela Hatay'ın bu yılki en iyi oyuncusu Görkem yok merkezde. Çok iyi bir çözücü. Yani bu kötü takımın lig kilit pas ortalaması da ilk 10'da olan oyuncularından bir tanesi. İki ana stoper Recep Burak'la Calvo yok. Kenarlarda Fernandez yok. Ve bu düzende, bu kadro yapısında Hatayspor'un yedeklerine de baktığında Fenerbahçe'nin gerçekten çok normal şartlarda bu maçtan farklı ayrılması gerekiyor. Hiç lamıcımı etmeye <laughs> gerek yok aslında Umut. Gerçekten Fenerbahçe'nin çok rahat bir şekilde maçın ilk dakikasına itibaren bu maça fark gözüyle bakması gerekiyor. Aksi bir sonuç beni gerçekten çok fazla şaşırtır ama Fenerbahçe bu yıl zaten şaşırtıyor genel olarak.
Peki Hatayspor'la ilgili genel olarak ligin en zayıf takımlarından biri olduğunu söyledik. Onların öne çıkan pozitif özellikleri hiç yok mu? Herhangi bir şey gözlemledin mi?
Yani işte bireysel oyuncu kalitesinin çok fazla öne çıktığını söyleyebilirim ama onda görkem bazlı bir takım. Aboubakar her zaman bir tehdit midir? Ayakları gitmese dahi bence oyun aklı olarak iyi bir santrafor. Ve Fenerbahçe maçlarında da Aboubakar'ın nasıl etkiler yarattığını özellikle Beşiktaş döneminde çok iyi biliyoruz. Merkez yaratıcılığı genel kadro kalitesine göre iyi bir ekip Hatayspor ama en önemli yaratıcınızı oradan çektiğinizde sizin oyun gücünüzün de bir o kadar aşağıya inmesi demek oluyor. Aslında klasik tipik bir Anadolu takımı. Kamil Ahmet'i, Recep, Burak, Calvo'su, Cemal'isi bunların hepsi sertlik dozajı yüksek ama pozisyon alması zayıf oyuncular. Çok fazla sertlik katmaya ve geride beklemeye uygun profiller denebilir. Ve doğal olarak da bu tarz takımlar genelde merkezini topla buluşturup hızlı kanat oyuncuları hücuma çıkmaya çalışıyorlar ve Hatayspor'da çok farklı bir oyun planına sahip değil. Mükemmel bir set takımı değil ya da harika bir savunma takımı değil. Bireysel oyuncu kalitesinin de zayıf olmasının yanında dediğim gibi ligin bence en kötü futbol oynayan takımı açık ara. Rıza Çalımbay ayrıldı. Bir başkan istifası geldi. Genelde bu tarz şeyler biraz bizim ülkede pozitif karşılanıyor. Takıma yansıması pozitif oluyor. Yeni teknik adamla beraber ya da geçici teknik adamla beraber ne kadar dirayetli bir oyun sergileyebilirler? Ciddi şüphelerim var. Ben az önce söylediğim gibi normal şartlarda hiçbir varlık gösterememesi gerekir. Bu gördüğümüz ve izlediğim Hatayspor. Fenerbahçe'nin oyuncu kalitesini çok ağır basması gerekiyor.
Özellikle de iç sahada oynuyorsa Fenerbahçe.
İç saha Fenerbahçe için ne kadar iç saha oluyor bu tarz dönemlerde? Orası biraz şüpheli tabii ama tabii Fenerbahçe taraftarını tebrik etmek lazım. Olumsuz birçok senaryo var bu sezon içerisinde ama her daim destek had safhada devam ediyor. Bu maçta da çok farklı bir şey olduğunu sanmıyorum. 2 hafta önce tweetlerin altına gelen taraftar yorumlarıyla bugün gelen yorumlar arasında ciddi fark var. Fenerbahçe'nin şu anki durumu da olsa insan özlüyor ve taraftarın o ateşle stada gideceğini düşünüyorum. Bu sezonun en suçsuz kesimi Fenerbahçe taraftarı. Ve onların iyi futbol izlemekte hakkı, hatta bu maç özelinde bence çok farklı bir skor izlemekte hakkı.
Peki istersen buradan Fenerbahçe'nin saha içine geçelim. Bilmiyorum Hatayspor'u da 11 şeklinde dizmek ister misin ama Fenerbahçe'nin beklediğin 11'i nasıl?
Tabii Hatayspor dizmek çok zor. Orada hoca tercihinden hiç emin değilim. 4 sarı, bir kırmızı kart eksiği var. Kilama sakattı en son maçta, geri döner mi bilmiyorum ama Kilama artı bir stoper eklemesi demek en azından. Fenerbahçe'de de doğal olarak kalede Dominik Livakovic'i bekliyorum. Zaten Becao'nun sakatlığının ardından da Samet Akaydın'ın durumunda düşündüğünde Fenerbahçe'nin stoperde çok farklı bir şansı olmuyor Çağlar ve Djiku dışında. Sol bekte Kostic, sağ bekte Bright Osayi Samuel. Amrabat doğal olarak 6 numarada bekliyorum. Fred, Szymanski, Tadic, Saint-Maximin ve En-Nesyri benim beklediğim 11. Fakat bu maçta soracak mısın bilmiyorum. Taktiksel bazlı bir değişiklik Fenerbahçe'de görebilir miyiz diye de düşünmeden edemiyorum. Çünkü olası bir transfer eklemesinde Fenerbahçe'nin düzeninin yakın zamanda transfer sezonunun açılmasıyla değişme ihtimalini bir hayli yüksek gördüğümü de söylemem gerekiyor.
Ya çok güzel bir parantez açtım. Ben de soracaktım Fenerbahçe rakibini hangi oyuncu tercihiyle veya hangi pozisyon tercihiyle şaşırtabilir diye. Beklediğin sürpriz bir değişiklik var mı bu maç özelinde?
Beklediğim sürpriz değişiklik bu yıl yanlış hatırlamıyorsam sadece Göztepe maçında gördüğümüz çift forvet Dzeko, En-Nesyri. Bu maç özelinde bir değişiklik olacaksa ve Hatayspor'un eksiklerini de göz önünde bulundurduğumuzda benim bekleyebileceğim bir B planı değişiklik olabilir. Ana düzende az önce saydığım 11 doğal olarak ağır basıyor olabilir. Fakat bir B planı olarak da Amrabat Fred merkezi önünde Dzeko, Nesyri benim beklentilerimden bir tanesi. Tabii senaryo böyle olduğunda kenarlar Maximin Tadic yerine İrfan Tadic olabilir. Oğuz Aydın'ın hala sakatlığı sürüyor. Takımlar net olarak çalışmalara başlamadı. O yüzden kanat profillerinde de Fenerbahçe'nin elinde çok geniş bir havuz söz konusu değil. Böyle bir senaryo olduğunda tabii ki oyun içi hamlelerinde Fenerbahçe 4-4-2'den Cenk Tosun dışında vazgeçmek durumunda da kalıyor. Fakat Hatayspor'un eksiklerini ve savunma özelliklerini düşündüğüm zaman burada ciddi bir aslında gol potansiyeli yüksek bir ekip ortaya çıkıyor ve Fenerbahçe'nin bu maçta çift forvet kullanması böyle çok cesur bir hareket olmaz. Aksine tamamen rakip analizine yönelik bir tercih de olabilir. Tabii burada aslında çift forvetli bir düzende Tadic, İrfan Can, özellikle kenar ortalarında iki pivotla beraber daha etkili olabilir diyorum ama Kamil Ahmet Çörekçi'nin ne kadar yüksek kart potansiyeli olan bir oyuncu olduğunu düşünürsek bu maç özelinde Saint-Maximin'i sol kenar olarak tercih ederdim şahsen ben. Özellikle Fenerbahçe'nin bu yıl iyi oynadığı anlarda maalesef nadir de olsa hücumu biraz daha sağ kenara doğru konumlandırıp Maximin'i sol tarafta tek bırakıp ani yön değiştirmelerle orada birebir bırakmaya çalıştığını görüyoruz bek oyuncularıyla. Kamil Ahmet böyle bir profil, yani tam olarak takımını eksik bırakacak kadar agresifliği zorlayan ve özellikle Maximin gibi çok fazla yerinde durmayan, faydalı ya da faydasız topla çok fazla oynayan oyunculara karşı ciddi bir zafiyet gösterdiğini düşünüyorum. Aynı zamanda savunmadan çok hücumda varlık göstermeye çalışan Kostic'in de olduğu bir kulvarda Kamil Ahmet üzerine oynamak Fenerbahçe için daha avantajlı bir kısma doğru götürebilir hücum planlarını. Bu sebeple bu arada Tadic de olsa tabii ki Kamil Ahmet'e göre daha ağırlıklı olacak ama ben orada daha hızlı, daha yerinde durmayan ve çizgiye inme potansiyeli daha yüksek bir kenar oyuncusunu tercih ederdim. Ama soruna gelecek olursam da Fenerbahçe'nin 4-4-2 düzeninde çıkması da benim için çok büyük bir sürpriz olmayacak.
Açıkçası benim gözlemim Saint Maximin oynadığında Kostic'in hücum veriminin düştüğü yönünde. Orada Tadic veya farklı yine içe kat eden gezgin bir profil olduğunda çizgiyi kullanma konusunda Kostic daha verimli oluyor ama Saint Maximin o bölgeyi işgal ettiği için Kostic'in de yeteri kadar hücum katkısı veremediğini düşünüyorum ve uyumlu bir ikili olmadıklarını düşünüyorum genel anlamda.
Doğru. Sana %100 katılıyorum. İşgal orada çok iyi bir kelime oldu. Çünkü Saint Maximin toplu o kadar fazla şurada oynuyor ki Kostic için orta açacak alanlar sadece bayağı bir ceza sahasının uzağında kalıyor. Özellikle Eyüpspor maçında Maximin girdikten sonraki Kostic'le önceki Kostic arasında da ciddi bir fark var. Kostic çizgiye inerek oynuyordu. Maximin girdi. Bütün ortaları orta sahaya daha yakın bir konumdan açmaya başladı. Bu üst üste binme olayı maalesef sıkıntı. Kostic de örneğin Oosterwolde gibi müthiş atlet bir oyuncu olmadığı için Maximin çizgiye yapıştığında şu kulvardan bir koşu attığını görmüyorsun. Çünkü o da çizgiye yakın oynamayı seven bir oyuncu. Ama Tadic ile oynamak her bek oyuncusu için büyük bir nimet aslında. Ne kadar Tadic eleştiriliyor olsa da anlamıyorum bu arada niye eleştirildiğini çok fazla. Ama dediğine %100 katılıyorum. Kostic etkinliği Tadic tarzı oyun kurucu bir kanat oyuncusu da daha fazla artıyor. Ama Maximin'le genel anlamda bek oynamak çok zor. Hem savunma açıklarını kapamak için neredeyse adam takibi sıfıra yakın. Hiçbir şekilde bek oyuncusunu geriye kadar marke etmiyor. Kanat oyuncusu takibi Kostic mesela çizgiye indiğinde, Maximin şurada kaldığında rakip takımların sağ kenar oyuncuları için mükemmel bir değerlendirilecek havuz, bir kulvar kalıyor. Hem hücum tarafında hem savunma tarafında Maximin ciddi bir külfet arkasında oynayan oyuncu için.
Bir de Fenerbahçe'yi çift forvet dizdik. Buna karşı Hatayspor'da yine bir stoper daha fazla olmak için beşli veya üçlü diyebileceğimiz yapılardan birine en azından oyun içinde dönecektir. Peki çift forvetli bir yapıyla sahaya çıkarsa Fenerbahçe rol dağılımı nasıl olur sence? Dzeko biraz daha herhalde 10 numara gibi gözüküp bağlantıyı kuran oyuncu.
Hı.
En-Nesyri de bitirici ayak değil mi? Doğru mudur?
%100 aynen öyle. Zaten tek forvet Nesyri oynadığında o bağlantıları çok fazla göremiyoruz. Dzeko'dan onun ayrıldığı en önemli ve en büyük nokta o. Dzeko bu tarz bir oyuncu olduğunda onun yanında oynayan hücum partnerlerinin veriminin de arttığı bir gerçek. Geçen yılki İrfan Can Kahveci ve Szymanski skorerliği bunun en büyük örneği. Artı Dzeko gibi bir oyuncunuzun olması rakip savunmanın dengesini bozmak için de en önemli artılardan biri. Dzeko da yaşından ötürü çok fazla eleştiriliyor ama 39 yaşında bir anca zaten bu kadar futbolu iyi oynayabilir bana kalırsa. Ki bir noktadan sonra fizikten ziyade tamamen bence mental olarak sahaya oyun aklını koyarak oynamaya başladı Dzeko. Fenerbahçe'nin en büyük şansı şu ana kadar ne kadar 8 puan geri düşmüş olsa da, ilk alttaki takımları yenemiyor olsa da ya da Avrupa Ligi'nde şu anki konumunda olsa da bunun en büyük payı işler daha kötü gidebilecekken Dzeko ve Nesyri'nin bence beklentinin üstünde bitiricilikle oynuyor olmaları. Bunu Fenerbahçe ilk yarı değerlendirme videosunda da söyledim. Bu bitiricilikleri elbet düşecek sezon içerisinde. Fenerbahçe için esas çanlar bence o zaman çalmaya başlayacak. Bu ikilinin şu anki formu Fenerbahçe'nin kötü günlerini dahi kurtaran en önemli faktör. Bu ikili beraber oynadığında da ben iyi anlaştıklarını düşünüyorum bu arada. Özel hayatta da bu arada tesis içerisinde de bayağı iyi ve sıkı fıkı olduklarını duyuyoruz. Beraber oyun hakimiyetleri de arttığı takdirde Fenerbahçe'nin bunun avantajını olacağını düşünüyorum. Dezavantajını değil. Ayrıca ana santraforu destekleyen bir rolün varlığı, ben ne kadar negatif baksam da Talisca eklemesine de ufak bir hazırlık olabilir diye düşünüyorum.
Bir hatırlatmamız daha var, onu da yapalım istersen.
Tamam, sponsorumuz MediaMarkt'ta, orada da teşekkür edelim. MediaMarkt uygulaması da yenilendi. Sizler de hemen uygulamayı indirin. MediaMarkt Club puanlarını kazanırken size özel avantajların da keyfini çıkarın. Çeşit çeşit teknoloji fırsatlarını kaçırmayın diyoruz ve sizlere tekrardan iyi alışverişler diliyoruz. Umut'un da sorusuyla programa devam edebiliriz.
Aslında bu yine Hatayspor maçından bağımsız biraz daha Fenerbahçe'nin sezonun içerisindeki göstereceği şeylere dair olacak ama Dzeko'nun dediğin gibi çift forvetli yapılarda özellikle partnerini ne kadar yükselttiği zaten kariyeri boyunca sağlanmış bir şey. Yani Grafite'den tutun Agüero'suna kadar birçok partnerini özellikle skor bulma konusunda rahatlatmış bir isim. Ve dediğin gibi Fenerbahçe denkleminde Talisca dahil olursa Talisca da Dzeko'dan yeni bir Negredo yaratabilir. Yani o sezonda Talisca daha fazla skor üretiyordu Beşiktaş'ta ama Negredo'nun oradaki hazırlayıcılık ve boş koşu atma sıklığı Talisca'nın ekmeğine epey yağ sürmüştü. Bu açıdan Dzeko Talisca ikilisi fizik kapasite olarak ne kadar bir şey vaat etmese de oyun zekası ve skor bulma konusunda Fenerbahçe'ye iyi bir çilingir ikili olabilir gerçekten.
%100 zaten Fenerbahçe'nin skor potansiyelini arttırmasından bahsediyoruz ve bu yılki en büyük eksiklik santraforları dışında neredeyse skor katkısı almaması. Szymanski geçen sezonun ilk dönemindeki performansından bir hayli uzak skor olarak bir şekilde 5 asist baremine ulaşmış durumda ama o biraz daha hani çok oyunu etki eden asistler mi dersen benim için büyük bir soru işareti yaratır. İrfan Can zaten hiç denklemde değil, bence çok yanlış kullanılıyor. Sözleşme konusunda kafasını karıştırdığı bir gerçek. Ne kadar anlaşma sağlanmaya yakın olsa da. Dušan Tadić çok iyi girmişti sezona skor anlamında. O da son 3 maçtır bence ciddi anlamda kötü oynayan oyunculardan bir tanesi. Oğuz Aydın'ı bir çıkarmıştın. Kafasını gösterdi. Ondan sonra tekrardan düşüşe geçti. Talisca konusunda mükemmel bir örnek verdim Beşiktaş döneminden. Çünkü o döneme baktığında gerçekten savunmayı meşgul eden bir santraforu ve o boşlukları değerlendirme azminde olan bir Talisca görüyorsun. Zaten kendisiyle alakalı en büyük soru işaretim de oyun içindeki bu değerlendirme azmi ne kadar yüksek. Oyun iştahı ne kadar yüksek olacak? Yoksa Talisca'yı herkes raket gibi ayağıyla hatırlıyor ve aynı zamanda bekliyor olabilir. Ama ne kadar iyi bir kafacı ve ne kadar iyi bir ceza sahası içi tehdidi olduğunu da hatırlamak gerekiyor. Burada sevgili Efe ile Talisca'nın Beşiktaş dönemini izlerken hani Quaresma mükemmel bir hayat yaşatmış Talisca'ya yani o beslemeleriyle.
Diğer kanatta da Caner vardı bu arada.
Mükemmel. Kostic, Tadic, İrfan bunların hepsi çok iyi ortacılar baktığında. Fenerbahçe'nin son dönemde orta kafa gol dışında çok bir şey göstermediğini düşünürsek hakikaten bu oyuna ciddi bir skor potansiyelinin eklenmesi gerekiyor. O isim Talisca mı dersen ben Talisca'yı alıp ondan skor beklemektense Fenerbahçe'nin ana oyun zihniyetini değiştirerek diğer oyuncuları denkleme dahil etmesini tercih ederim tabii ki. Ama bu takım skor arttırmak zorunda. Hatayspor maçıyla da başlarsa herkes için iyi bir senaryo olur diye düşünüyorum.
Peki Hatayspor maçı özelinde ekleyecek başka bir şeyin var mı?
Vallahi yok. Dediğim gibi bu maçın özeti çok net aslında. Fenerbahçe'nin herhalde bu yıl ilk kez %65-70'lerde topa sahip olup bir şeyler üretmesi gereken bir maç. Çok fazla sıkıntıya girmemesi, hatta hiç girmemesi gereken bir mücadele. Ama iş girişte kullandığım cümlede bağlı. Fenerbahçe bu yıl çok fazla sürpriz yaşattı taraftarına. Anadolu takımları özelinde olmasa da, ilk 6 dışındaki takımlara karşı olmasa da en azından bu 2 haftalık devreden ki bir haftası dinlenmeyle geçti. İyi, baskılı ve bir şeylerin değiştiğine taraftarı ikna eden bir Fenerbahçe beklediğimi söylemem gerekir.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Senin de ağzına sağlık Umut, eşlik ettiğin için çok sağ ol. Migros Hemen'in sunduğu Fenerbahçe Hatayspor maç önü programının burada sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sundu.